Öldürmez 30 lira. Ben alttan gireceğim ha.
Ama ya, minimum 5 dolar yatırabiliyorsun. Samet öyle bir güzellik var.
He, o zaman siktir et kanka, uğraşma. Minimum 5 dolarsa babamın oğlu mu amına bana ne?
Altta beni kovalıyor.
Silahını alabilirsin.
Gerizekalı beni kovalıyor. Heyecan yaptınız.
Altta AK ile başlamam kadar şanslı bir şey yok herhalde. Gerçi var, az önce 600 coin çıkardım. <laughs> Var. Yine aklıma geldi.
Ayşe o. Samet M4 atıyorum.
Alırım. 556 toplayayım buralardan dur.
Gel buraya M4'ün yanına kıçıyla şeyini attım. Uzatılmışını attım.
Kışın almam da uzatılmışını alırım.
Al lan benim için.
Alayım sen iste yeter ya.
4 istiyor mu?
Yok.
Yani benim silah görmüşsün söylemiyorsun. Çok ayıpsın. Çok ayıp.
Yok lan, Allah çarpsın görmedim. Yani gördüysem de ben hatırlamıyorum. Hiç dikkat etmedim öyle. 556 aradığım için full onu fokus oldum.
9 saniye. Okey okey. Oraya kapının önüne 4 x attım. Belki ihtiyacım vardı. Vedat da görmüş. Bak ne söylemiyor bu çocuk.
Ben oğlum ikinci katı sen lootladın, ben değil.
Aa. Alttayım ama şu an.
Alttan gelmedim ben.
Hatta senin gelin kapıdan. <laughs>
<laughs>
Hani yalan da söylüyor da işte hani.
Alttan gelmedim ben.
Adam geliyor Samet.
Adam geliyor evet.
Toki tarafı.
Duydum.
Yoldan koşuyor.
Benim her yerim dolu şu an. Altını vurdum.
Nak mı altınız?
Evet ben vuruyorum burayı.
Tamam ben biraz safe takılıyorum.
Ya çok kötü yakalandım. Düşmüş olabilirim. Düşmedim. İki tane nak var yanımda ve bir tanesi benim değil kanka. Onu çekmem lazım squad için.
Tamam al.
Ya çekemeyeceğim galiba.
Bomba vereyim. Bomba vereyim mi?
Karşıdan adam geliyor. Bu muydu lan o?
Sağydı şu an Samet alt katta.
Aa, o ne lan?
Bomba vereyim mi? Al bomba vereyim.
Versene. Ver ver ver. Burada değil mi?
Hemen odada. Odada odada. Şu odasında. Orada değil lan.
Nerede lan?
Şu odadaki odada. Altta.
Lan şuradaki odada dediğin yeri ben hiç görmedim. Mark olarak. Beklesene beni. 3 taş aldım ben.
3 kişi aldım, bir tanesini daha çekemedi çünkü. Baksana öldü.
Ya kit var mı?
Var var al.
Ben onu çektim zannediyorum biliyor musun? Bir tane kill çektim ben orada o zan.
Bu adam yine olabilir. Safe'im. Ya safe. Koşturuyor bize. Lan. Beni vurdun amına koyayım.
<laughs>
Beni vurdun ha yeminle. Samet kafayı mı sıyırdın oğlum? Beni korkutuyorsun. Bana sıkıyorsun lan. Çık lan çık.
Ananı sikeyim bombaya bak. <laughs>
Kafayı sıyırmış amına koyayım. Kaskımı patlattı.
Ben vuruyorum bunları. Kaç taş aldım ben? Ya madalyanın hiçbirini alamadım kanka ya.
Kaç taşım var? 6 tane, bir tane daha alırsın, 7 olur.
6 tane leşim var da kanka o önemli değil. Ben squad leşi istiyordum ya. Ay sikeceğim. Aman oynamıyorum ya. Alt F4 çekiyorum ben. Ya az önceki kill ben yerden <laughs> bir tane kill çektim ya.
Siktir git Samet.
O adam ben şey zannettim. Benim çektiğim kill zannettim ha. Yani benim aldığım kill değil de adamın aldığı kill zannettim ben onu. Tüh.
O adam buraya sığınmış herhalde lan Samet. Baksana. Ay yok şuraya sığınmış.
Onun var ya
Oğlum buraya kadar geldim bunu görmedin mi Samet lan?
Onu bitirdim lan zaten ben.
Şurada ama.
Yok lan şunu bit.
Yok bu.
Aa, aa, aa.
Eminim eminim.
Aa.
Bu ya. Eminim o ismini takip ettim.
Vallahi görmedim. Tüh.
Tüh. Anti. O MG gel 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 gel.
MG.
Araba nerede?
Bu yönde.
Koşuyorum arabaya doğru, dur. Galiba şu şeyde. İşaret atamadım burada.
Bunda.
Ananı sikeyim oyun ya.
Orada mı dedim? Ben bu tarafta duydum.
Nerede duydun lan? Senin duyduğun yeni sese giderim kanka öyleyse. Kanka o kadar yakın değildi bende.
Hatta biraz da sağda şu tarafta bir yerdeydi yani.
Ne alaka lan, ben bayağı alakasız bir yerde şurada duydum. Ben senin duyduğun yere giderim, sür.
Gel bakayım. Sağdaki evdekiler var ya. Şu. Öyle bir yerde duydum ben.
Ye kuk. Kankam hoş geldin ya.
O mu geldi?
Ha. Aptal oyun ya. Burada kimseyi göremedim şu sağdaki evlerde. Benzinlik girilmemiş. Buraya girilmiş ama arka tarafımız, onu söyleyeyim.
Ay ya seni klandan attık ha.
Aa, adam solda. Çatıya çıkıyor. Çatıda. Nako.
Peki arkada dur. Sen vurabiliyorsan vur. Aşağı mı düştü?
Aşağı düştü. Ne klanı kardeş? Wolf Team mi oyunu? <laughs> Yok ya, klan şeyine göre dur bekle, fight'ı atlatayım da anlatacağım. Nerede lan bu? Lan ortaya düştü.
Üstü üstü kaldırdı. Kaldırdı.
Kaldırdı mı? Nasıl kaldırmış olabilir lan? Emin misin kaldırdığına?
Bakayım ben, sen de kendini riske atma.
Tamam.
Sen de kendini riske atma.
Kaldırmamış. Tamam benim görevim Muhammed.
Aşağı mı düşmüş adam?
Yok, üstteydi. Senin en sağında. Yalnız MGL o değil ya. Ben bunu yanlışlıkla gördüm yolda gelirken. Yahya klanla şöyle işliyor ya kural. Atıyorum ki 70 kişiyiz. 70 kişiye göre görev veriyor. 65 ki 69 kişiysek 69 ile 60, aynen 69 ile 60 göre arasındaki bara göre falan görev veriyor.
Kişiye göre veriyor.
Sen oynamayınca senin ya oynamayanların hepsini atmak zorunda kaldım özetle.
Hani senin Aynen senin görevini de biz yapmış oluyoruz. O yüzden oyunu anca yaparsın.
Ya görevler de kolay değil. Şeyi yapıyorsun onunla sürekli. Nedir onun adı?
Bir dakika Samet gel.
Gidek arabaya koşuyor. Bunun arkadaşı bu evde şey campliyorsa söveceğim bak şimdi.
Şimdi Samet Nate var burada. İstersen alsana altta.
Tam anlamadım ama Zula iyi bir oyun diyor kanka. Bak şimdi biz 70 kişiyiz.
Bomba var altta.
Tamam geliyor.
Anladı o anladı ya. O seni kandırıyor ibne ya. Hadi gidelim gel.
Abi biz 70 kişiyiz tamam mı? Bu 70 kişi Oğulcan'la dans ediyor. Öyle düşün. Ama 69 kişi olursa herkese daha çok dans etme payı düşüyor. Anladın mı? Tamam sıra sende Muhammed, sana salıyorum killleri. Gene mi Los Leones ya, sikeceğim ha. <laughs> Zula'ya gülüyorum hala ben ya. Zula'ydı. <laughs> Adam var mı?
Burada araç var.
Varsa kafalayacağım direkt. Kanka kimse bakmadı, kimse de sıkmadı lan. Ananın. Sıkıntı yok, devam. Sağ ev dolu mu? Sağ evde de mi araştırmış?
Yok görmedim.
Rainbow'da yok değil mi? 5 katlıya bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan görüşmeyle?
Adam var 5 katlı be. Araç var. Şu tarafta.
Kanka eve kapalıyorum o zaman. Ne kaldı lan?
Sanki şurada, şu tarafta bir yerde ama.
SKS ne kaldı? Şey SKS diyor mesela. MG tarıyor birilerini.
Burada.
Yakın girsek şu sol altına ne diyorsun? Ama alan dışı bunlar ya. Çıkacaklar.
MG sağ tarafta.
Sabit bir tanesi. Aşırı sabit kanka. Vursana şunu. Muhammed çabuk vur. AFK. Muhammed. Diğeri de nak. İki tane nak oldu. Senin nakını vuruyorum. Çektim galiba. Nakı çektim evet. Bir tane daha nak var ha orada.
Arabayla şuraya mı gitsek ya?
Gidelim. Getiriyorum arabayı.
Şurada Samet 3 tane. Dur bekle kanka ya.
Arabaya getirme kanka. O arada dursana. O da orada. Araba tekerlekleri almasınlar ama.
Adamın arkadaşını lootluyor lan. Body shot'lı. Alana düşecek kanka çocuk. Alana düşme ihtimali var. Boyun yemiş olabilir. Arkadaşını lootluyordu. Düşmedi. Yoldan araba.
Şu an AK5 AK5 hatta.
Arkadanmış. 8x'in var, tamam. Görmüyorum ha. Ben iftara kadar yatara evde. Tamam kankam. Allah iyi uykular versin. Nereden sıkıyor oğlum bu bebe? Biri burada. Sana bırakayım mı onu?
Deneyeceğim.
Denesene ona bir. Ben vurmuyorum bilerek.
Orada araçları var.
Bir yan tepeye geçemiyoruz mu? Öyle bir imkan var mı?
Sağ taraftaki tepede adam vardı.
Ha, hala var. Görüyor.
Geliyor onlar. Birimize yedi de.
Galiba bir tane daha yemiş olabilir.
Hadi gidelim ya. Sen kullan. Kaç 556 var?
112. İyi, iyi uykular yayo. Yat dinlen. Hayırlı Ramazanlar.
Bu arada elde de kalabiliriz.
Muhammed 5 katlı dolu. Aynen 5 katlı dolu. Burada bir kalalım. Araba lazım olacak.
Arabayı seyre çekmemiz lazım.
Senin. Kit istiyor musun?
Yok 5 tane var da biraz 556 lazım birazcık.
Mermi var burada. Yerim yok, alamıyorum.
5 katta yavaş yavaş tırmanabiliriz yani.
Şurası boş mu Muhammed? Info var mı orayla ilgili? Aa, sağa var lan. Gel gel, tırmanak oraya gel. Direkt gel.
Karşılıklı naklar alıştılar.
Bir numara yok ediyor ya. Sağlam takım kurmuş bir numara. Aşağı atladı lan paraşütle. İki kişi.
Gördüm. Arkadaşını kaldırıyor.
Naklara gidiyor galiba. Valla Rams, Rampis midir nedir o? Yok etti.
Eleman iyi oynuyor.
Evet, yok etti o çocuk. Bir de MG var elinde.
Onların bıraktığı Toki alalım biz de gel.
Koşuyor. Adamlar açıkta koşuyor Muhammed. Vursana şunu. Şunu vur, şunu vur.
Dur ben çok şeydeyim dur.
Kaçtı bu arada. Çukurdan aşağı iniyor, haberin olsun.
Buradan aşağı inerse biraz daha sollu yukarı çıkacağız.
Çık. Toki'de bir tane keko bırakmış olabilir bunlar ayında. Ben olsam öyle yapardım. Sen çıkabildin, ben nasıl çıkamadım o yokuşu ya?
Evet adam hala şurada. Solda ilerliyorum. Tokyo'ya çıkacağım. Üstlerine çıkacağım. Oo adamlar oyun oynamış. Bu adamlar gerçekten hiç durmadan koşuyor ha.
Dur, adam var. Adam var. Yoldan koşarak geliyor.
Evet.
Muhammed açık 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 açık.
Değil mi? Güneşin gözyaşları.
Geliyor. Oyun oynuyorum kanki. Burada son adamlar ilerliyorlar çünkü.
Dur dur ki. Bir dakika.
Kaç taşın var lan? Daha 3'müş.
4 olacak.
<laughs>
Yukarı çıkalım Samet gel.
Çıkalım çıkalım. Yalnız arkalanabiliriz ha, dikkat etmek. Bir numaradan adam almışsın sen Muhammed.
Adamlar çok hızlı koşuyor. Güneş.
Evet evet. 3 kişi kaldılar.
<clears throat>
Yani dörtlüye kaçtı.
Bir numaranak, bir numaranak.
Oynat oldu. Nakı çekemedim de adam hemen şu beyaz evinin sağında. İçinde değil. Bayağı dışarısında. Cam falan basacağım Samet.
Tamam sen takıl.
Adam head glitch yapıyor Samet.
Tamam.
Yani sadece kafasını gösteriyor.
Tamam, bir sorun yok. 2 vs 1 alamaz ya bu bence. Aynı anda araçlasak mı? Önden gidip biraz kendimi feda edebilirim istiyorsan.
Olabilir.
Gel bakayım yerini öğrenelim. Uç yok bu sabah.
Adam bu da evin dışında sağında. Gidi. Ha bu da aynen tam şuradaydı.
Geri çekilmiş bu ya. Çukura kadar inmiş olabilir kanka. 5 katlıya mı geçsek?
Bir yukarı çıkalım ortasındayız.
Dur, ortada mıyız? Tamam, dediğin yere çıkalım evet. Oradan kill çekeriz. Oğlum kimse kalmadı haritada. Adam vurman lazım senin. Şunu çeksene. Açıktadır o. Dur lan ben de geleyim.
Burada.
4 sene.
Sıkmıyorum bilerek ona.
5 katlı da.
Body shot atmış olabilirim.
Bunlar kişi mi?
Kask 3 bu arada, haberin olsun.
Duvar arkası yedim ya. Oyun şaka resmen.
Dur.
4 leş olabildin mi bari? Olmuşsun, tamam. En azından o madalyayı al ya.
4 leş var bende ya.
Nak. Bu binayı vurdum.
5 katlı mı?
Hayır, 5 katlının sağındakine.
Dışarıda mı?
İçeride ikinci kat.
Gel oynayalım ona ya.
Oynayalım. Yeleği alayım o zaman bir saniye Muhammed.
Oydu bu arada ha bana sıkan. Yani şeydeyken buradan.
Lan daha ben 3. katta mıymışım?
At şunu ya.
Sola mı oynasak lan? Ne siktir et ya, gel. Bunlara oynamışken geldik. Adam dropta. Adam dropta. Hazır ol.
Lan çık. Sollu geldi, sağlı geldi. Sağlı geldi Samet. Et kılıç yapıyor. Zırhımı kırdı.
Gel gel gel. Zırh vereyim sana, gel.
Evet.
Alt katımızda.
Hemen altta mı?
Ha, altta. Biri de çatıya çıkmış kanka, üstte şeyde. Kırıkta.
Aynı adam.
Bakmasaydın keşke ya.
Aynı adam ya.
İlk düşüşüm ama canım bitiyor. Alan bombası yersek ölürüz sadece burada. Bir de şu cam.
Aynı adam.
Bomba gelmedi.
Ona sıkıyor altımızdakine. Galiba bir tane hit attı.
İyi oynuyor Şamil.
Arkadaş arkamızdaki de ha vurdu ama öldürmeye gidiyor.
Nak aldım. Nak aldım. Direkt koş. Çekiyor nakı.
Çekti amına koyayım. Ne ara çektin dayı oğlu ya.
Kanka bir tanesi hala kırık tarafında ama sesini alamıyorum şu an.
Aynen uçaktan ben de duyamıyorum şu an.
Toprak sesi aldım, onu söyleyeyim. Adama drop attı kanka bir de. Adamın kafasına attı drop'u. Drop öldürebilir yani adam, o kadar da yakın. Yakın girsek mi diye düşünüyorum ya.
Ya yanımızdaki 5 katlıya çıkalım.
Olur.
Arkadaşının bıraktığı yere. Nak şu doldu, çekemedim nakı ya. Allah'ım ya.
556 istiyor musun sen? Fight'a gidelim mi?
Gidelim gel.
Senin 3 leş tamam. Bunun içinde. En uzak köşesinde bizim. Kanka adam denk gelirse adamın canını azaltıp bırakacağım, tamam mı?
Sanki dışarıda toprak sesi gibi bir şey vardı ama.
Dışarıda şu an.
Nate deneyeyim mi?
Denesene, ben engel olmayayım sana. Oynadım.
Bir dakika.
Flash atıyorum ben.
Ben sanki solda ama.
Önden git.
Aman koyayım, az daha ölüyordum. Adam bana birkaç ölüyordum. <laughs> O kadar vurmak istemedim ki. Tamam. Bir ön oynuyorum tekrar.
Bir tane kaldı.
Kaç oldu? 6. Kanka hadi bir tane daha al lan. Hadi la.
Neydi yok.
Bende de molly var sadece.
Bende var neydi de iki tane.
5 kaldı, çabuk ol.
Bir tane o adam hala ölmedi ha Bab. İşte bizi vuran şeydeki ona dikkat et. Aynen bak hala yaşıyor.
Ha, bu şu bu.
O 5 kataya çıkmış Samet oradaki. Bitirdi. Tek onunla bir biz kaldık.
Aa, 2 vs 1 kaldık.
Aynen.
Kanka sana salacağım herhalde yukarıdakini.
Oradaki 5 kataya çıkmış.
Ben şöyle çukurda takılsam ne olur? Dur bakayım. Yok, benim açım kötüymüş. Tamam, ben sol tarafı komple tutuyorum kanka.
MK vardı orada.
Buna koyayım, 8x de çok büyük ya.
Bu de çok güzel oynuyor lan.
O oynuyor ya, bayağı kill falan aldı bu çocuk.
3 kattı da.
3 katlı da mı?
5 kattı pardon. Üçüncü kat.
Ya özür dilerim kanka.